Mezhep yok diyenlerin kafası genelde şu şekilde çalışıyor. Ben Kur'an okudum, düşündüm, demek ki böyle. E kardeşim, sen düşünüyorsun da o beğenmediğin binlerce alim ne yapıyordu? Ben mezhep tanımam, Kur'an yeter diyenlerin çoğu Kur'an'ı sonuna kadar bir kere bile okumuş değillerdir. Ama hepsi birer müçtehittir ha. Hepsi ahkam kesiyorlar. Kardeşlerim, bu iddia dindarlık filan değil. Cehaletin ve ilimden uzak bir cesaretin göstergesidir. Bu işin doğrusunu anlamak için şimdi Kur'an'a bir bakalım. Çok ilginç bir ayet nakledeceğim. Rabbimiz buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu la taktulus sayde ve entum hurum. Ey iman edenler, ihramlı iken av hayvanı öldürmeyin. Ve men katelehu minkum müteammiden, İçinizden kim kasten onu öldürürse, fecezaun mislu ma katele minen naami yahkumu bihi zeva adlin minkum hedyen baligal Ka'be. Aranızdan iki adaletli kişinin kararlaştıracağı ona denk bir evcil hayvanı kurban olarak Kabe'ye göndermesidir. Maide suresinde geçiyor. Ayetin açık beyanı nedir? İhramlıyken avlanmak haramdır. Eğer biri bu yasağı çiğnerse ne gereklidir? Ceza gereklidir. Bu ceza nedir? Öldürülen hayvanın kıymetine denk bir karşılık olarak ödenmelidir. Ama o kıymeti öldüren kişi belirleyemez. Ya kim belirler? İki adaletli kimse. Yani ehil ve güvenilir kişiler. Şimdi durup bir düşünelim. Rabbimiz bir tavşanın kıymetini bile kişinin kendi anlayışına, kendi takdirine bırakmıyor ya. Bir kuşun değeri bile ben böyle düşünüyorum denilerek belirlenemiyor. Allah bu işte senin görüşün geçmez, ehline danış, adil iki kişi karar versin diyor. Şimdi bu noktada bir soru soruyorum. Bir tavşanın kıymetini bile kişisel görüşe bırakmayan bir ilahi sistem, İslam'ın en hassas hükümlerini, helalini haramını, ibadetleri, nikahı, mirası senin zannına bırakır mı? Elbette bırakmaz. Eğer bir tavşanın değeri için iki adil hakimin hükmüne başvurmak zorundaysan, şeriatın karmaşık hükümlerinde de elbette müçtehit imamların hükmüne başvurmak zorundasın.
Evet, net bir sonuç. Bu ayet şu gerçeği bu mezhepsizlerin yüzüne tokat gibi vuruyor. Zanla din olmaz. Heva ile şeriat yönetilmez. Her mesele ehline havale edilir. Ve dini meselelerin ehli de kimlerdir? Müçtehit alimlerdir. Ve bu ümmet 1400 senedir o alimlerin izinde yürümüştür. O zaman bir mezhebe uymak ne demektir? Tıpkı ayette geçen tavşanın değerini ben belirlemeyeyim, işi ehline bırakayım demek gibi bir mezhebe uymak da şunu demektir. Ben bu meselede kendi kafama göre hüküm vermeyeyim. Bu işin ehli olan İmam-ı Azam, İmam Şafii, İmam Malik, Ahmet bin Hanbel gibi hazretlerin görüşüne uyayım demektir. Mezhepsizler ne yapıyor? Onlar diyor ki ben ayeti okudum. Allame ya. Kendi yorumumla kendi hükmümü çıkarırım. Yani ayetin ruhuna tamamen aykırı bir tavır alıyorlar. Ya Kur'an'ın tavşan için bile emrettiği, zanla değil, adalet ehlinin hükmüyle hareket et düsturunu şeriatın hükümlerine uygulamaz. Kıyas çok açık. Tavşanın kıymeti adil iki hakime havale edilsin. Dini meseleler senin hevana bırakılsın. Ha? Yani Allah-u Teala bir dirhemin dörtte biri kıymetinde olan tavşanın değerini iki adil hakime tespit ettirecek. Böyle basit bir meseleyi bile vehmimize ve zannımıza bırakmayacak. Daha sonra şeriatın haramını, helalini, ibadetlerin eda şekillerini, İslam'ın diğer kıymetli meselelerini bizim anlayışımıza bırakacak. Dilediğiniz gibi anlayın, amel edin diyecek. Mümkün müdür bu? Kardeşlerim, mezhepsizlik ilme dayalı değil, hevaya dayalı bir yoldur. Mezhebe bağlanmak, Kur'an'a, sünnete, icmaya ve ilim ehline tabi olmaktır. Hak icmanın kapısındadır kardeşlerim. Mezhepler Nuh'un gemisi gibidir. Bindin mi biiznillah kurtulursun. Ama binmezsen dalgaların arasında boğulursun.